Evet, herkese merhabalar. Yasama faaliyetleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam ediyor. Devam ederken de vatandaşlarımızın bilgi edinme haklarını kamu kurumlarına sorular sorarak bizler yerine getirmeye çalışıyoruz. Mevcut iktidarın, siyasi iktidarın basın kurumları üzerindeki baskısı her geçen gün artıyor. Son zamanlarda özellikle Halk TV ve Tele1'e getirilen ekran karartma cezaları, Evrensel, Cumhuriyet ve Bir Gün gazetelerine reklam kesme yasaklarıyla karşı karşıya kaldık. Bazı internet sitelerinin, Oda TV gibi internet sitelerinin kapatıldığını gördük. Bunun üzerine bu konuyu gündeme getirmek için Basın İlan Kurumu'na özellikle 2018 Haziran seçimlerinden sonra kapatılan bu gazetelerle ilgili hangi gazetelere yasaklar getirildi, ne kadar cezalar kesildiğini sormuştuk. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından devlet ciddiyetiyle bağdaşmayan bir cevap tarafımıza iletildi. İlgili mevzuat gereği bazı cezaların kesildiğinden bahsetmekte. Biz biliyoruz ki buradaki amaç muhalefetin sesini kısmak, vatandaşların ülkenin kötü gidişatından haberdar olmasının önüne geçmek. O yüzden bu anlayış bu çağa yakışmayan bir anlayıştır. Bu baskıcı ve yasaklayıcı anlayışın ülkeye getireceği hiçbir menfaat yoktur. Bu anlayışa karşı özgürlükleri savunmaya ve bu kapatılan basın kuruluşlarının yanında olmaya devam edeceğiz.